Tam koş, sıkıntı yok. Ekmeği masalar alabilirler.
Afiyet olsun. Dayıcım mercimek mi kelle paça mı? Afiyet olsun. Ne gerek var abi o parası? Afiyet olsun.
Orada boşluk yoksa. Buradan her şey koyuluyor zaten. Orada.
Tamam. Mübarek Kadir Gecemize eda ediyoruz. Bin aydan daha hayırlı bir gündeyiz, bir gecedeyiz. Ramazan ayı boyunca yapmış olduğunuz yardımları, sevapları, hayırları, tutmuş olduğunuz oruçları Allah'ım kabul etsin inşallah. Çok güzel sofralarda buluştuk. Gerek sahurda, gerek iftarda. Belediyemizde sağ olsun hem belediyemizde öncülüğünde hem hayırseverlerimizin sponsorlarının desteğiyle de iftar sofralarımızda beraber olduk. Allah soframızı, mutluluğumuzu, birliğimizi, beraberliğimizi daim etsin. Artık Ramazan ayını da geride bırakmak üzereyiz. Kadir Gecemizi de eda ettik. Son birkaç gün artık Ramazan ayımızda ve hep beraber on Nisan tarihinde de Ramazan bayramını yine hep beraber karşılamış olacağız. Allah inşallah çok bayramlara çıkarsın. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hayırlı akşamlar, afiyet olsun.
Yok, ben direktmen dışarı.